Seninle bir yağmur başlıyor öplik iplik. Bir güzellik doğuyor yüreğime şiirden. Martılar konuyor omuzlarıma, gözlerin İstanbul oluyor birden. Akşamlardan, gecelerden senden uzanım. Şiirlerim rüzgardır, uzak dağlardan esen. Durgun sular gibi azalacağım bir gün birden bire çıkıp gelmesem şarkılarla geleceksin duygulu ince yalnız gözlerime bak diyeceksin ellerim usulca ellerine değince kaybolup gideceksin. Bir elim seni çizecek bütün pencereleri Bir elim seni silecek Kalbim, ebem kuşağı Günde bin kere Senin için yeni baştan yan kesilecek Ne güzel seni bulmak Bütün yüzlerde Sonra seni kaybetmek hemen her yerde. Ne güzel bineceğim vapurları kaçırmak, yapayalnız kalmak iskelelerde. Seninle bir yağmur başlıyor iplik iplik. Bir güzellik doğuyor yüreğime şiirden. Martılar konuyor omuzlarıma. Gözlerim İstanbul oluyor birden.